Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde Ah Neyleyim Gönül Senin Elinden adlı türkünün solfejini yapacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Videolarımı sağ üstte görünen Temel Bağlama Eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden izleyebilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Ölçülerimiz 18'lik, siler, bemol 2, fa notalarını natürel ve diyez 3 olarak kullanacağız. İlk ölçüyle solfejimize başlayalım. Mi, fa, mi, mi, re, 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 do, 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 re, mi, mi, mi. Mi, fa, mi, mi, re, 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 do, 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 re, mi, mi, mi. İkinci ölçü. Re, re, mi, re, do, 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 si, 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 do, re, re, re. Re, re, mi, re, do, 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 si, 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 do, re, re, re. Üçüncü ölçü. Do, re, do, do, si, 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 la, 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 si, do, do, do. Do, re, do, do, si, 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 la, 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 si, do, do, do. Dördüncü ölçümüz. Si, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Si, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Bu dört ölçüyü birleştireyim arkadaşlar. Biraz yavaş olarak çalmaya gayret edeceğim.
Mi, fa, mi, mi, re, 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 do, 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 re, mi, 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 re, re, mi, re, do, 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 si, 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 do, re, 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 do, re, do, do, si, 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 la, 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 si, do, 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 si, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Evet. Şimdi sözlü bölüm arkadaşlar. Burada fa diyez 3 kullanıyoruz. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, sol, sol. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, sol, sol. Altıncı ölçü. Fa, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Fa, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Şimdi bu iki ölçü birleştireyim arkadaşlar. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, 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 fa, sol, fa, mi, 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 re, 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 re. Yedinci ölçü. Yukarıda çaldığımız ölçülerin aynıları arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Onun için şimdi bir kere ağır olarak çalacağım 7. ölçüden itibaren, sonra sözleri üzerine koyarız. Mi, fa, mi, mi, re, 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 do, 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 re, mi, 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 re, re, mi, re, do, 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 si, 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 do, re, re, re. 9. ve 10. ölçüler. Do, re, do, do, si, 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 la, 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 si, do, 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 si, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Aşağıdaki 11, 12, 13, 14. ölçülerde yine aynı arkadaşlar. Onları da hemen bir kere çalıp bitiriyorum. Mi, fa, mi, mi, re, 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 do, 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 re, mi, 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 re, re, mi, re, do, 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 si, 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 do, re, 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 do, re, do, do, si, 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 la, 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 si, do, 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 si, si, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Evet. Gördüğünüz gibi 6 ölçüyü tekrar tekrar çalıyoruz. Hepsi o yani. İlk 6 ölçünün tekrarları bunlar. Hemen sözleri üzerine koymaya çalışalım. Ah neyleyim gönül senin elinden bölümü.
Ah neyleyim gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül senin elinden.
Re, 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 re müzik olarak çalıyoruz arkadaşlar. Evet. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Sonra yine saz.
Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı.
Son 4 ölçü. Ben bıktım usandım elin dilinden. Oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Evet arkadaşlar, bir eserin solfejini daha bitirdik. Aramıza yeni katılan arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın, yeni eserlerden haberdar olursunuz. Sorularınızı, görüşlerinizi, isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, türkülerle kalın.